Kucak kucak yapak da bir öp ya.
Arkadaşlar bugün sizlerle yani
Evet.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
bununla bunun taşıyla şey yapacağız.
Atla gidiyorum ben.
Devrilecek. Ona göre
Evet.
Ver bir tane öpücük.
Bakacağız.
yapıyoruz.
Bakalım devirecek mi, devirmeyecek mi?
Açacağım öp. Ay öp açacağım.
Ona bakacağız arkadaşlar.
Öp açacağım.
Bunun arkadaşlar şu kadar, bak mesela şu kadar yapsam
Böyle.
Ya şu kadar olur ya anne.
güzel olmuyor. Daha kötü olur. Onun için
Ya bu kadar olur. Şu kadar olur.
dip dibe yapıyoruz.
Gel lan.
Daha çok değil mi? Bu kadar olur.
Dip dibe yapıyoruz ki güzel devrilir.
İp gemi ip. Upuzun ip gemi.
Öpedon, öpedon, öp gibi.
Kamera arkasından Nesrin var. Ablam yani benim.
Mira.
Hani ben Mira'ya gitmiyorum ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakacağız. Bakalım devirecek mi, devirmeyecek mi? Ama eğer yalan söylüyorsa böyle olmaz.
Arkadaşlar kesin yalan söylemiyordur. Çünkü kaç kere denedi böyle getirdi falan yaparız falan dedi.
O zaman bakacağız ama bakacağız, bakacağız yani. Öyle diyorsun, öyle.
Ay arkadaşlar etraf karanlık valla ben üşüdüm.
Bakacağız.
Uy, soğuk bastı ya.
Hadi.
Arkadaşlar Kaan şu an yarıya geldi bile.
Cıvık. Cıvık.
Yarısından daha şuna geldim bak.
Cıvık bir.
Ana.
Mahmut Kayhan'ın kardeşi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kaç yaş küçüksün?
İki.
Mahmut abim kaç yaşında?
Uh, on iki.
on iki. on yaşındasın. Matematiğin güzel. <laughs>
Bunu herkes yapar, herkes.
Şu an cıvık slime'ım mı ne bilmiyorum.
Bitti. İsterseniz dikkatlice bir bakalım.
Evet.
Durun, durun, durun,
Çekilir misin şuradan bakalım.
Ben yapıyorum.
durun. Ya ben, ama ben yapacağım ya.
Ya Allah.
Neyse yap. Ah!
Sen niye yapıyorsun?
<laughs>
Çok güzel oldu. Hoşça kal Dekan.
Hoşça kalın.